Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon geldi arkadaşlar. M4 sezonu. Bugün RP alacağız. Bakalım hangi neler var. Sizinle birlikte başla yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım ödüllerimiz neler, neler var, neler yok. Ben şeyde gördüm zaten, TikTok'ta falan gördüm ödülleri. Size de göstereyim. Araba deseni de var dediler. Bakalım var mı? Şöyle ilk RP'miz, yani bir RP'de verilen set bu arkadaşlar. AK'de elinde de AK, şöyle gördüğünüz gibi. Bence AK vermesi saçma, bir ara daha vermişti. Gördüğünüz gibi araba gelecek. 5 RP'de şöyle kafalığı var. Sonra 10 RP'de şöyle üst seviye kask. Şöyle kaskımız var arkadaşlar. 10 seviyede veriyor. Royal Pass olmayanlar için paraşüt. 15 RP'de Royal Pass olmayanlar için dans bu arkadaşlar. Resmen TikTok dansı getirmişler. Şöyle bir dans bitsin. Sonra da öbürlerine geçelim. Şöyle bir avatar. Sonra bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi 20 RP'de araba deseni var. İlk defa araba deseni geldiğini gördüm. Yani motor gelmişti galiba. Ama ilk defa araba deseni geldiğini gördüm. Böyle bir araba geldiğini gördüm. Ve bu araba normal UAZ da değil. UAZ'ım var zaten. Bu normal bir UAZ değil. Bu arkasında şey olan UAZ. Adı da fare tuzağı UAZ'mış. Arkasında badana olan UAZ bu arkadaşlar. Çoğu kişide desen yok onda. Varsa da çok az getirdiler o deseni. Gördüğünüz gibi RP olmayanlar için böyle bir kıyafet. Bence ben kıyafeti beğenmedim çok fazla. 35 RP'de akrep deseni. Şöyle bir desen. 40 RP'de mini deseni. Şöyle güzel bir mini deseni. Sosisli mini 14. Bakalım. Ve 50 RP seti de arkadaşlar. Bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bence çok güzel değil 50 RP seti. Normal bir kıyafet gibi. Normal bir kıyafetten farkı yok gibi sanki gördüğünüz gibi. Böyle bir 50 RP seti. Bunlar görevler. Şöyle şeye bakabiliyoruz mu? Evet. Gördüğünüz gibi 15. Sezon şeyini, 10. Sezon Uaz'ını, 12 sezon Bizon, 14. sezon çantasını, bir de kafasını getirmişler RP sandığına. Şunu tekrar getirmişler. Bu bende var zaten. Maske.
Bakalım. 7. sezonun böyle bir kıyafetini getirmişler. 7. sezonun kafalığını getirmişler. Buradan açtığımda şu kıyafeti çok isterim. Bu kıyafet çok güzel. Baya güzel. Kullanabilirim. Şu 10. sezon uvazı çok güzel olur. Var uvazım ama bu da yani 10. sezon uvazı yani kullanılır. Bu da güzel. Bizon desenim yok. Bizon desenim de çıksa iyi olur. Ama bir açtığımız zaman bakalım neler çıkacak. Şimdi fazla uzatmadan RP'ye geçeceğiz. Okula gideceğim de geldiğimde şey yapacağım. Biz etkinlikten almıştık bu daha uyguna bir RP. Gördüğünüz gibi. Size de göstermiştim bir videoda. Yine arkadaşlar emoji seçimi yapabiliyorsunuz. Yine aynı emojiler. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynı emojiler tekrardan gelmiş arkadaşlar. Şöyle bastık ve RP'mizi yükselt dedik. Evet arkadaşlar, RP'miz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah siz de RP'yi açarsınız. Eğer RP'niz yoksa inşallah siz de açarsınız. Kıyafetli AKM'yi aldık. İnşallah RP'si olmayanlar da açar arkadaşlar. Şöyle ücretsiz alalım. Şöyle al. İnşallah herkesin RP'si olur arkadaşlar. Siz de inşallah mutlu olursunuz. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce güzel mi RP değil mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Galiba şeyi vardı bunun. Dur bakalım. RP puan şeyi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama galiba yok. O önceki sezon içinde herhalde. Bakayım. Aynen önceki sezon herhaldeydi. RP puanı verdiler diye hatırlıyorum. RP puanı vermemişler arkadaşlar. Direkt oradan başlayacağız. Bakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. 900 abone için herkese çok teşekkür ederim. Yakın bir zamanda hesap tanıtımı gelecek. 2 gün sonra falan büyük ihtimal hesap tanıtımı videosu gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.